Kariyer İnteraktif Tarama Testi üç. Birinci soru. Yukarıda verilen denizlerden hangilerinde balıkçılık etkinliği diğerlerinden daha fazla yapılmaktadır? Türkiye'de balıkçılık etkinliklerinin en fazla yapıldığı deniz Karadeniz'dir. İkinci sırada ise Marmara Denizi yer almaktadır. Karadeniz'de balıkçılık etkinliklerinin yaygın olarak yapılmasının sebebi kıyılarda diğer ekonomik faaliyetlerin gelişmemiş olması ve Karadeniz'e dökülen akarsu sayısının fazla olmasına bağlı olarak bu akarsuların getirdiği plankton bakımından, yani balık yemi bakımından denizin zengin olmasıdır. Marmara Denizi'nde ise balıkçılık daha çok boğazlarda yapılmakta olup bu durumun temel sebebi ise boğazların balıkların göç yolları üzerinde yer almasıdır. Ege ve Akdeniz ise kıyıda turizm etkinliklerinin fazla yapılmasına bağlı olarak balıkçılık etkinliğinin fazla yapılmadığı denizler olmaktadır. Bu durumda doğru cevap Denizli'dir.